Bence bunlar midden B'ye oynayacak gibi.
B var, B var, B var.
Birazdan dönerim.
Smoke düştü. B B.
Smoke.
Ya burada.
Girdi.
Ah, görüşürüz.
Geçti, geçti.
Çok
Spike B'de düştü.
Site'da, site'da, site'da.
Spike yerleştirildi.
Yavaş olun biraz.
Ananı.
Oo, hepsi mid, hepsi mid. Fena mid.
Smoke.
Top mid mi?
Ya hepsi middeydi.
Mid giriyor.
Uzundan bakıyorlar.
Birazdan dönerim.
Lan ananı. Benim Phantom al, benim Phantom al.
Yavaşlatıyorum.
Arkanda lan, arkanda.
Fark ettin mi?
Aynı anda pikteyim. Phantom'ımı al, Phantom'ımı al ondan.
İzini buldum.
Aa, var.
Bura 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 ulti attı bura.
Hazırlık yapıyorum.
Yardım.
Ay, Karbon attım ama.
Ultim var. Da gerek yok.
Bu noktaya döneceğim.
Kurtar kurtar kurtar. Orada orada kutuların orada. Vice geliyor.
Hazırsanız aralarına dalıyorum. Frenler devrede.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Koruyorum ben sana.
Ananı
Üçü de burada.
Yavaşlatıyorum. Beni biraz özleyin.
Kolum kim? 117 Reyna.
Bir düşman kaldı.
Can çekti.
<laughs> Ananı s**eyim. Ya.
Phantom'ımı alsana.
Kick yazamadım ya bir saat.
<laughs> Buraya yok. Hepsi mid, hepsi mid.
Kalmadı.
Spike ortada düştü. Av başladı.
Yavaş olun biraz.
Bir düşman kaldı.
Körüm. 78 7.
Tek tek piklemeyin, tek tek piklemeyin, tek tek piklemeyin.
Gel double pick, double pick.
Alırsın hadi. Git arkala arkala Waylay.
Helal.
Dolduruyorum.
Bu da gitti.
Dolduruyorum.
Beni biraz özleyin.
Atladı.
Sky B'de.
Oğlum.
Dolduruyorum.
İki mid.
Bura bende.
Sana göre kurdum, haberin olsun.
Bir de pikleme ya. Zamanı oynayak zamanı. Ben birini indiririm. En az.
Harika.
Bir düşman kaldı.
Bu noktaya döneceğim.
Nesin lan sen?
O ne ya öyle?
Ne diyorsun ya?
Ya bak ben adam oyaladım, adam kill aldı, gördün mü?
Patır.
Bye.
Ne alaka amına? Bir kilo ultim geliyor veya da bir orba.
Mide çıkıyor, mide çıkıyor.
Mid yakın ya büyük ihtimal.
Gel.
Mid yakın. Bizim adam yakında öldürdü yani.
Kıpırdama.
Yakın değilmiş.
İkisi B'de koşsun.
Dolduruyorum.
A gir, A gir, A gir, A gir. Koş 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 koş.
Biri dönmüştür, dikkat edin.
Dikenleri yerleştiriyorum.
A'da main'de. B main'de, B main'de. Kapıya doğru kurdum.
Parlatıyorum. Dikenleri yerleştiriyorum.
Link var.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın. Ultim hazır.
Ultim var, ultim var.
Ult ult ult.
Yok yok yok, atma atma. Atma, gereksiz.
Oğlum son tur zaten.
Ha, son tur saat bana oynuyor herhalde.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
<laughs> Amına koyayım.
Helal.
Bunu hak ettin.
<laughs> Adamın beyni eridi.
Kazandı.
Elinize sağlık.